Fransız mutfağından ıhlamur soslu tavuk ve ayvayla sunduk. Tekrardan merhabalar. Hazır yufkayla yapacağım. Anneannem el açması yapıyor. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Sevgili izleyiciler, bir tava iki lezzetle Özlemle Rafine Mutfağa hoş geldiniz. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Sevgili izleyiciler, 7. haftanın temasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarında sıkça çayını tükettiğimiz ıhlamurla çok özel bir yemek yapacağız. Özel bir yemek diyorum çünkü ıhlamurun aroması çok kuvvetlidir. Müthiş bir çiçeklerinde aroma vardır ve sadece çayı için kullanılması bence büyük bir haksızlık. Ihlamur çayı yemeklere çok yakışır. Özellikle de tavuğa çok yakışır. Balıkla, tavukla da, etle de siz aslında ıhlamuru bütünleştirebilirsiniz. Çok güzel bir sosla değişik yemekler ve tarifler üretebilirsiniz. Fransız mutfağından bugün sizler için bir yemek seçtim. Ve bu yemeği de keyifle ortaya çıkaracağız ve çok beğeneceğinizi biliyorum. Birazcık değişiklik yaptık. Fransız mutfağında bu yemek sadece ıhlamur çiçekleri ve kendi baharatlarıyla sunuluyor. Ama ben ayvayla ıhlamuru Osmanlı mutfağında çok kullanırlar. Çayını bu şekilde ikram ederlerdi. Ben böyle bir ufak bir Türk nüansını da o Fransız yemeğine getirmek istiyorum. Evet, başlıyoruz malzemelere. Hemen ayvalı ıhlamur soslu tavuğumuzun malzemelerine geçiyoruz. Yanında aynı zamanda garnitür hazırlayacağım için birazcık da ekstra malzemeler var. 400 gram tavuğumuz var. Ben kalçasını kullandım. Siz isterseniz göğsünü de kullanabilirsiniz. 3-4 diş sarımsağım var. Zencefil rendeleyeceğimiz için zencefile ihtiyacımız var. Defne yaprağı ve kişnişim var. Kişniş sevmeyen çok insan var biliyorum. Taze kekik de kullanabilirsiniz. Çok yakışır. 3 çorba kaşığı tereyağım olacak. Ve baharatlara geçiyorum. Benim kırmızı pul biberim, siyah pul biberim, zencefil tozum. Eğer özellikle taze zencefiliniz yoksa daha fazla miktarda zencefil tozuna ihtiyacınız olabilir. Tabii ki ıhlamurum var. 150 gram ıhlamur kullanacağım çünkü ıhlamur çiçeklerine de ihtiyacım olacak. Bir de ayvalı ıhlamuru önceden demlemeniz ve çay haline getirmeniz gerekiyor. Tuzumuz var ve bir su bardağı kremamız var. Bir de şöyle bir tabak yaptım. Tabii ki siz zorunda değilsiniz. İsterseniz ıhlamur soslu tavuğunuzu pilavla ya da patatesle servis edebilirsiniz. Ama ben ayvaları şahane bir şekilde kızartacağım. Üzerine biberiye koyacağım. Zeytinyağıyla böyle kendi sosuyla pişecek. Biraz mantarım ve biberim de var. Hemen başlıyoruz. Önce 3 çorba kaşığı tereyağı var burada.
Hemen tavamıza, döküm tava daha lezzetli oluyor. Fransızlar biliyorsunuz tereyağı kullandıkları için zeytinyağlı yapmıyoruz bu kez. Tereyağla tavuğumuzu şu an sossuz bir şekilde bütünleştiriyoruz. Sarımsak ve zencefil koyacağız fırına girmeden önce. Onlar yanar. Daha sonra koymayı düşünüyorum. Sadece tuz ve karabiber yeterli olacak. İsterseniz biraz kekik de olabilir. Özellikle kişniş kullanmayacaklar için kekik şart hatta. Zerdeçal da olabilir. Zencefil tozu da olabilir. Kuru baharatlar girebilir. Taze baharatlar asla. Biraz tuz, biraz karabiber. Ben Kahramanmaraş'ın pul biberini çok seviyorum. Birazcık da zencefil koyuyorum. Çok da fazla koymamak lazım. Zencefilin ıhlamurla uyumu müthiş. Zencefil, ıhlamur, ayva. Tek geçerim. Dikkat edin, tavuğunuz çok fazla kalın olmayacak. Benimki birazcık kalın görünüyor ama bunlar daha ideal boyutta. İçinin pişmesi için çok da pişirmeyeceğiz. Bu yeterlidir. Biraz sonra çünkü fırına koyacağız. Evet. Mis gibi beyaz. Bu tarafı piştiğine emin olduktan sonra bu tarafına da biraz baharat koyuyorum. Daha sonra bunları fırında pişirmek üzere ıhlamur sosumuzla birlikte kenara alacağım. Evet. Şimdi fırında tavuklarımızı soslayacağız. Bunun için en önemlisi kapaklı bir borcama ihtiyacınız olabilir ya da kapaklı döküm bir tencere de olabilir. Hiç fark etmez. Fırına girebilen bir materyal olması gerekiyor. Bu çok önemli çünkü baharat kullanacağımız için tavuğun suyu kaçar ve renkleri döner. İstediğimiz verimi alamayız. Yerleştiriyoruz. Ayvalarımız tabii ki ıhlamurda daha önce pişmiş ayvalar olması lazım. Hafif. Çiğ ayva kullanmanızı tavsiye etmem. Üzerinde kapatacağımız için net pişmez. Önce zencefillerimizi tabii ki koymayabilirsiniz. Ben zencefil ıhlamuru çok yakıştırıyorum. Tarifin orijinalinde zencefil yok. Ihlamurlarımızı yerleştiriyoruz. Önce de yerleştirebilirsiniz. İnanın sıralama çok fark etmiyor. Ihlamur çiçeklerimizi diyelim daha doğrusu. Şimdi biraz krema koyuyoruz. Eğer ıhlamurun tadı daha baskın olsun, krema koymayacağım diyorsanız hiç problem değil. Gerçekten koymayabilirsiniz. Orijinalinde krema var ama krema da koymayabilirsiniz. Hatta tavukları tereyağla kızarttıktan sonra ayvalı ıhlamuru üzerinde bile gezdirebilirsiniz sos olarak. Yine çok değişik oluyor. Ama fırında daha çok ıhlamur çiçekleriyle piştiğinde daha çok bütünleşiyor tat. Şimdi kişniş koyacağım en son. Ihlamurla demlediğimiz ayvaları dizebiliriz. İsterseniz birazcık tereyağı da gezdirebilirsiniz. Çünkü benim biraz tereyağım artmıştı. Daha sonra da ayvalı ıhlamurumu bir bardak böyle gezdiriyorum. Hemen bir yerleştirelim isterseniz. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Yeterince de baharatımız var. Şahane oldu. Üzerini kapatıyoruz. Fırına girmeye hazır. Eldiveni takıyorum.
Madem fırında, o zaman zaman kaybetmiyorum. Tabağımda garnitür olarak sunacağım. Mantar ve biberleri de tereyağıyla soteleyeceğim. Ateşimizi biraz yüksek tutmakta fayda var. İsterseniz tabii ki zencefil tozu, pul biber ya da sevdiğiniz zerdeçal olabilir. Ben sadece karabiber, pul biber ve biberiye kullanacağım. Birazcık da deniz tuzu. Ölmeden kapatmak lazım. Gerçekten nefis görünüyor. Görüyorsunuz kişnişler bütünleşmiş tavukla. Krema da çok güzel. Kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Efendim bu hafta ayvalı ıhlamur soslu bir tavuk yaptık. Oh la la diyorum. Müthiş. Yarın tekrar ıhlamurun buluştuğu bir başka lezzette sizlerle birlikte olacağım. Yine sabırsızlanıyorum. Çok eşsiz bir tarifim olacak. Evet efendim, şahane görünüyor her şey. Taze yapraklarla servis etmeyi çok seviyorum ama çok da kalabalık etmemek lazım. Tabağımın kenarlarını da zencefil turşularıyla süsleyeceğim. Her zaman çay olarak tükettiğimiz bitkiyi tavukla bütünleştirdik. Çok güzel bir lezzet ortaya çıktı. İnanın suyunu içebilirsiniz. O kadar güzel. Ekmeğinize de banabilirsiniz. Müthiş bir su. Bakın şöyle. Çok çok güzel. İnsanın ağzının suyu akıyor diyebilirim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Şimdiden ellerinize sağlık.